Selam arkadaşlarım. Bugün yine yepyeni bir ürünle karşınızdayım. Dreame H on iki Pro'yu tanıtacağım sizlere. Ee, biliyorsunuz ki Dyson satın almıştım ama aldığım gibi maalesef geri yollamak zorunda kaldım. Birazdan açıklamasını yapacağım. Ee, onun yerine bu ürünü tercih ettim. Neden? Çünkü bu cihaz hem, e, paspas yapabiliyor, e, çok güzel bir şekilde temizliyor. E, her zaman temiz fırçayla, temiz suyla zemininizi temizleyebiliyor. Aynı zamanda kuru, e, rulosuyla da halılarınızı bile süpürebilirsiniz. Bunun testini zaten birazdan yapacağım, göreceksiniz. Şimdi kutu açılımını yapıyorum bu arada. Ee, içerisinden yedek parçalar çıkıyor. Şu an elimde gördüğünüz bir temizleme fırçası. Bununla, e, kirli su haznemizi güzelce temizleyebiliriz. Ve bu plastik parçalarda sanırım, e, yedek rulo ve yedek filtre için yapılan, m, parçalar. Bu parçaları birazdan ana, e, şarj istasyonuna takabileceğiz ve yedek parçalarımızı koyacağız oraya. Ve tabii ki deterjanı, özel deterjanı var Dreame'nin. E, yedek filtresi var gördüğünüz gibi. Yedek filtresi ve yedek rulosu olması çok mantıklı bence. Birazdan sebebini söyleyeceğim. Tabii ki yedek fırça, e, inanılmaz yumuşak ve güzel bir, e, fırça da değil bu arada, rulo demek istedim. Yani fırça dersem lütfen, e, <laughs> kusuruma bakmayın. E, tabii ki kalın bir kitapçığımız var. Hemence, e, şöyle bir kısaca göstermek istedim. Hemen devam ediyoruz. Geldik ana cihaza. Şimdi bunu da söyleyeyim. Tabii ki bu ürün Dyson'la, e, karşılaştırılamaz. E, neden? E, Dyson'ın kalitesi tabii ki bambaşkaydı. Yani bunun kalitesiyle Dyson'ın kalitesi gerçekten aralarında dağlar kadar fark var. E, materyal açısından Dyson çok çok daha kaliteli tabii ki. Bu arada kızım da yanımda, onu da bir belirtmek istedim. O da çok heyecanlıydı. Bir an evvel ürünü, e, paketinden çıkarıp kullanmak istedi, denemek istedi. O yüzden onun heyecanının kusuruna bakmayın. Görüyorsunuz şimdi burada cihazımızın arka kısmında, e, temiz su tankı bulunuyor. Ön kısmında da, e, filtreli kirli su haznemiz var. E, şimdi mesela evi paspasladıktan sonra ve filtremizi, cihazımızı temizledikten sonra doğal olarak filtremiz ve cihazımız, e, tankımız E, nemli oluyor, ıslak oluyor. O nedenle her e, temizlemeden, paspastan sonra e, yedek filtreyi, yani kuru olan filtreyi takmanızı tavsiye ediyorum. Yıkanmış ve ıslak olan filtreyi de e, e, o gördüğünüz, az önce gördüğünüz plastik parçasında muhafaza ede- edebilirsiniz kuruyana dek. Ve görüyorsunuz şimdi bu da şarj istasyonu, temizleme istasyonu. Bir tek şarj etmiyor, aynı zamanda temizliyor ve buradaki delikler e, kurutma için, yani e, rulomuzu aynı zamanda böyle çok nazik bir sesle kurutuyor. Ben denedim e, dün akşam ve gerçekten çok da sesli değil. Sesli demişlerdi, beni hiç de bir şekilde rahatsız etmedi. Ee, çok güzel e, düşünülmüş bence. Görüyorsunuz şimdi yedek parçalarımızı taktık e, ayağımıza. Ee, kızım orada biraz fırçayla <laughs> oynamak istedi, kusura bakmayın. Ee, ana cihazımızı taktık e, ve ilk kez açıyorum ve çeşitli modlar var. Oto mod, süper mod ve e, vakum. Yani oto modda hem paspas hem süpürüyor. E, süper modda suyunuzu, temiz suyunuzu e, dezenfekte ediyor. Bu yaklaşık bir otuz saniye sürüyor. Öyle paspasa başlayabiliyorsunuz. Çok güzel düşünce bence. Özellikle evcil hayvanları olanlar veya bebeği olanlar için çok güzel bir e, düşünce. Gördüğünüz gibi ilk başta e, kuru rulomla bu kızımın odasında görmüş olduğunuz e, halıyı e, bir süpürmek istedim bir tur ve emiş gücüne gerçekten hayran kaldım. Ee, şimdi biraz daha zorluyoruz makinemizi ve e, testimize kuş yemiyle devam ediyoruz. Bu halı bu arada bayağı kalın, yumuşak bir halı. Yani içerisinde gerçekten kırıntılar kalabiliyor. Ama Dreame H on iki Pro bu kuş yemlerinin neredeyse tamamını e, gerçekten çekti. Yani e, şarjlı süpürgelere alternatif belki olmayabilir, evet. E, çünkü şarjlı süpürgelerin de biliyorsunuz avantajları var. Ama bence bu vakum makinesinin de birçok özelliği, avantajı var. Bu arada halımın kenarını da az önce biraz kıstırdım. Ee, çok kenarına gidince maalesef rulosu takıldı. Ama hiç önemli değil. Hemen cihazımı kapattım ve çıkardık halıyı oradan. Yani böyle şeyler tabii ki olabiliyor.
Şimdi bakalım, görelim e, ne kadar çok kir çıktı ufacık halıdan. Gerçekten minicik bir halı, yani hiç de büyük değil. Görüyorsunuz çıkan tozu, gerçekten şok oldum. Ee, evet, Dyson'da da çok iyi bir performans görmüştüm. Ee, ama gerçekten bu bir şarjlı süpürge olmamasına rağmen çok iyi bir performans sergiledi. Ve şimdi çıkan e, kuş yemlerine bir bakın. Sadece kuş yemi de değil, başka plastik <laughs> parçalar da görüyorum. E, inanılmaz iyi, çok memnun kaldım ve bunu da göstermek istedim. Ön kapağını çok basit bir şekilde çıkarabiliyorsunuz. Yan tarafta bir düğme var. O düğmeye bastığınızda e, rulonuzu çıkarabiliyorsunuz ve isterseniz manuel bir şekilde temizleyebiliyorsunuz veya e, yedek rulonuzu takabiliyorsunuz. Çok kolay gerçekten. Bu arada Dyson süpürgemi neden geri yolladım aldığım gibi kısaca söyleyeyim. Maalesef e, süpürgemin şarjı bozuktu. Yani iki odayı süpürdüğümde yüzde yüz şarjdan yüzde beşe iniyordu otomod kullanmama rağmen. O nedenle maalesef e, Dyson'dan vedalaştım, sağ olsunlar. Paramızı geri iade ettiler ve dedim ki acaba tekrar Dyson mı alsam, e, güvenemedim e, açıkçası. E, o nedenle dünya para ödüyorsunuz ve karşılığında iki oda süpürmek için bir e, süpürgeyle karşılaşıyorsunuz. Belki benim şanssızlığım bana e, bozuk süpürge denk gelmiş olabilir. Kesinlikle Dyson'ı kötülemiyorum. Bilakis çok güzel bir şekilde hemen yardımcı oldular. O yüzden çok memnun kaldım. Ama tekrar Dyson almaktansa bu cihazı tercih ettim. Ve bu cihaz Dyson'ın neredeyse yarı fiyatına. Neyse, çok lafı uzatmadan devam ediyorum. Gördüğünüz gibi temiz su tankıma suyumu doldurdum ve yarım kapak Dreame deterjanından koydum. Bir kapak koyan da var ama yarım kapak gayet yeterli. Ee, ve deterjan biraz pahalı bir deterjan olduğu için ve sadece o deterjanı kullanabildiğiniz için birazcık e, dikkatli kullanmak gerekiyor. Şimdi banyomu e, oto modda paspaslamaya başladım. Hem paspas yapıp hem süpürüyor. Ee, inanır mısınız, o kadar çok saç çıktı ki gerçekten şok oldum ki bir gün öncesinde bütün ev paspaslandı. Benim robot süpürgem var. Ee, ona çok yaptırıyorum. Yalan yok. Bazen vaktim olmuyor. Robot süpürgemden faydalanıyorum. O paspaslayıp vakumluyor. Ama onun yaptığı temizlik maalesef e, çok da iç açıcı değil. Evet, kaba kabaca yapmak iyidir ama e, arkasından tekrar bir paspas yapmanız gerekiyor bazen.
Yani iki haftada bir kendiniz elinize paspası alıp evi paspaslamanız gerekiyor en az. Ve şimdi görüyorsunuz tuvaletin altına sığmaz diyordum çünkü biraz kaba bir alet olduğu için ve mobilya altlarına sığmadığı için bunu da belirteyim. E, mobilya altlarına kesinlikle sığmıyor, koltuk altlarına vesaire dibine kadar yapamazsınız. Ama tuvaletimin altını gayet güzel bir şekilde temizledi. Gayet de memnun kaldım. E, ama bunun bilincindeydim tabii ki. Şimdi e, banyoyu ve koridoru ve birazcık da mutfağı paspasladık ve şu çıkan kirli suya bakın, inanın utandım, yerin dibine girdim. Ve içerisinde saçlar var. Lütfen kusura bakmayın, bu görüntüler hiç hoş değil ama göstermek zorundayım ki görün nasıl bir temizlik yaptı bu alet. Şok olduk. Eşim de şok oldu gerçekten. Ee, iki çocuklu bir e, aileyiz ve bu kadar pislik içerisinde yaşamak gerçekten şok etti beni ki her zaman temizlenen bir ev. Ee, şimdi kendi kendini temizleyebilen bir özelliği var şarj istasyonunda. Onu ayarladım. Fırçalarını güzelce temizledi ve ardından kuruttu ve kirli su tankından yine simsiyah sular çıktı. Yani sırf rulonun kirleri simsiyahtı diyebilirim. Evet, kurutma e, işlemi başladı. O da yaklaşık bir saat sürdü. Bu arada bu makine Türkiye'de var mı diye araştırdım. Dreame H on bir Max modeli varmış. Dreame Türkiye web sitesinden bulabilirsiniz. Ben link attım açıklamalar kısmına. Ve testimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lamine parkemize e, çay, yulaf ve kahve çekirdekleri serptim. Bakalım baş edebilecek mi? Kahve çekirdeklerini tabii bir kısmını sağa sola saçtı. Ama önemli değil. Ee, kahve çekirdekleri, saçtığı kahve çekirdeklerini çok kolay bir şekilde süpürebildim. Yani birçok şarjlı süpürgeler bile bu testten sanırım geçemezdi. Ee, bu bir vakum makinesi olduğu için, vakum paspas makinesi olduğu için ben performansından gerçekten çok memnun kaldım. Ve şöyle bir ayakkabılığımız var koridorda. Ee, şarjlı süpürgemle inanın bunun altına giremiyorum ama e, Dreame sağ olsun girdi ve e, yani buraları da süpürebilip silebileceğim. Bu makinenin tek dezavantajı ne diye sorarsanız bence şarjlı süpürgelerde olduğu gibi tavanınızı süpüremezsiniz. İnce başlıklarla ince yerlere giremezsiniz. E, aracınızı süpüremezsiniz, koltukları süpüremezsiniz. Bir tek ona yanarım.
Ee, ama bir şarjlı süpürgem var ve onunla daha idare ediyoruz. Ee, bozulana kadar kullanacağım. Şimdi ikinci testime geçtim. Üçüncü testime pardon. Ee, bizim bir duşakabinimiz var ve e, kapısı yok. Yani duş aldığımızda çok affedersiniz bu sular hep taşıyor e, dışarıya doğru ve bu suları artık Dreame sayesinde süpürebileceğim. Süpürme yani vakum modunda e, fazla akan suları süpürebileceğim. Bu makineyi almalı mıyım diye soracak olursanız bence kesinlikle almalısınız ama evinizde de bir süpürge, bir şarjlı süpürgeniz olmalı. Ee, artık e, bu makineler e, kombine halinde satılıyor. Yani hem bu paspas makinesi ve e, şarjlı süpürgesi de oluyor setin içerisinde. Benim şarjlı süpürgem daha olduğu için ve onunla idare etmek istediğim için Dyson'dan sonra e, sadece bu cihazı almayı tercih ettim. Görüyorsunuz e, o duşakabini e, süpürmüştüm ama tekrar bir göstermek istedim. Bayağı sular akmıştı. Güzelce vakumlayıp süpürdü, oraları çekti. Ve şimdi kutusundaki bu özellikleri de göstermek istedim. Bu testleri yapmadım çünkü sütü ziyan etmek istemedim açıkçası. İsraf. Tabii çay kahveyi de ziyan etmiş oldum ama o yine bir nebze, ama sütü yere dökmek bana yakışmaz. O nedenle yapmadım ama bunu da yapabiliyorsunuz. Olur da çocuğunuz bir bardak sütünü veya yulaf lapasını yere döker, yemeğini, çorbasını döker. Bu makineyle çok rahat bir şekilde temizleyebiliyorsunuz ve e, yüksek kapasiteli su tankları, hem kirli su tankı hem temiz su tankı bulunuyor ve dezenfekte özelliği var. Ve e, iki kenarı da gayet e, duvara kadar e, yetiyor. Yani belki şöyle bir yarım santim e, duvara kadar, yani duvarı yapamayabiliyor. Yani ben test ettim kenarları ve kenarından çok az bir şey bırakıyor ama gayet, bence yine de gayet başarılı bir performans. Ve tabii ki self cleaning ve temizleme, yani kendini temizleyebilen ve kurutabilen bir e, ana şarj istasyonumuz var. Bence bu paraya gerçekten kuruşu kuruşuna değer. Ben yaklaşık e, bunu e, üç yüz yetmiş dokuz euroya aldım. Yani Dyson'ım altı yüz elli euroydu. Ve ben bu makineyle çok daha mutlu olacağım galiba. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak?
Bu videomdan bugünlük bu kadar. Umarım almak isteyenlere bir fikir olmuştur. Umarım bir nebze bir faydam dokunmuştur. Eğer dokunduysa videoyu like'larsanız ve kanalıma da abone olursanız çok çok mutlu edersiniz beni. Ee, sizleri seviyorum ve bir dahaki tarifimde, videomda diyeyim, e, görüşmek üzere diyorum. Bu bir tarif videosu değildi tabii ki ama test videosuydu. Ben bu testi çok başarılı buldum ve aldığım paraya gerçekten değdi diyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.